Evet, görüyorsunuz. Beyoğlu, Karaköy. Su, dükkanlarımızın içi su içinde, gelip açmıyorlar. Sabah geldi vidanjör. Bir de bize fırça attı gitti. Görüyorsunuz. Her taraf su içinde. Bu kanalizasyonları açmıyorlar. Dükkanlarımız su içinde. Bakın nereden? Bak. Bakın hanımızın içi. Bak. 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 Görüyorsunuz. Dükkanlarımız hep böyle. Su bastı. Karaköy Beyoğlu. Kara Mustafa Paşa Mahallesi. Bak. O hanın içi de su içinde. Gelen yok, giden yok, kanalizasyonları açan yok.
Arkadaşlar, maddi hasarlı trafik kazası. Yer Esenler çıkışı. Şu anda çok bir çekim yapamıyoruz. Trafik polisi yolu açmaya çalışıyor. Oo. Allah Allah Allah. Allah ya.
İ B B'nin bazı marifetlerinden birisi şu an burası Tuzla. Ee, yan tarafımda İstim'in ofisi var. Bakın yola bakabiliyor musunuz? Burası Dalçık denilen bir bölgenin üstü bakın. Göletin içinden geçiyoruz resmen. Ve bu her yağmurda böyle oluyor. İstisnasız böyle oluyor. Böyle bir sıkıntı yaşatıyor bize. Bravo İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Mükemmel çalışıyorsunuz.
Özellikle böyle hem yayıncıların olduğu falan.
Tam asosyal ya. Oyun ve ders ve
Kağıthane Gültepe, Bağım Sokak. Bu bölge her gün aynı durumda. Sorumsuz insanların pisliği. Yağmur ve fırtına öncesi aşağı tarafa gitme ihtimali yüksek. Yetkililerin el atmasını istiyoruz.